Nallıhan tarihinde yolculuğumuza başlıyoruz değerli izleyenlerimiz. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün neredeyiz? Yıllar önce, şöyle diyelim 1950 ve 60'lı yıllar diyelim. Nallıhan Gençlik ve Spor Kulübü. Yukarıda görmüş olduğunuz kişiler sporcularımız, o yıllara ait futbolcularımız diyelim. Yukarıda görmüş olduğunuz fotoğraf tam bu noktadan çekilmiş olsa gerek. Tabi tahminlerimiz tam noktayı bulamasak da aşağı yukarı buradan çekildiğini tahmin ediyoruz. Şu anda Milliyetçi Hareket Partisi'nin binası olarak kullanıyor. Zamanında dava vekili Kemal Günal'a ait bir evmiş burası değerli izleyenler. Hemen yanındaki bina şu an eczane olarak kullanılıyor. Üç katlı bir bina. Orası da Akdereli Mustafa Bey'in eviymişti. Şu anda tabii orası yıkılmış. Yukarıda görmüş olduğunuz ev yerine bu bina dikilmiş değerli izleyenler. Evet, o zamanın futbol takımı demiştik, Nallıhan Spor Kulübü. O zamanlar sporcu isimlerini veriyorum. Birazdan not aldım unutmayayım diye. Yusuf Ünsal, efendim, bu takımda futbol oynuyor, top koşturuyordu. Süleyman Gürel, hepimizin tanıdığı esnaflarımızdan Süleyman Gürel burada şu fotoğrafta yer alıyor değerli izleyenler. Emin Gümüş futbolcular arasında o fotoğrafta gördünüz. Mustafa Gören, Aygün Akgün Semerci, Ersin Ertürk efendim. Zamanında işte 1950-1960'lı yıllarda Nallıhan'da top koşturan, futbol oynayan gençlermiş o zamanlar. Tabii kimisi hayatta, kimisi hayatta değil. Biz hayatta olmayanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Hayatta olanlara da sağlıklı ve uzun ömürler diliyoruz. Evet, aradan yıllar geçmiş değerli izleyenler. Tabii Nallıhan'ımızda çok şeyler değişti. Biz bu değişimleri belli aralıklarla sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, bilgilerine başvurduğum Süleyman Gürel ve fotoğraflardan yararlandığım, arşivinden yararlandığım Özgür Ergin'e, foto Özgür Ergin'e de buradan teşekkürlerimi yolluyorum.